Sayın basın mensupları, bugün 2 Ağustos Dünya Roman Soykırımı'nın anma günü. 1940 ve 44 yıllar arasında İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın o dönem 500 bin ila 800 bin kişinin katledildiği bir soykırımdan bahsediyoruz. Maalesef uzun yıllar bu soykırımın kimse farkında olmadı. Çok da dünyanın gündemine gelmedi. Bunu gündeme getirmek adına da biz de Türkiye'de yaşayan Roman Konfederasyonu olarak, Roman Müslüman vatandaşları olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak bunu gündeme getirmek istedik ve bunun dünyada ses getirebilmesi adına da Ayasofya'da bir sabah namazıyla vatandaşlarımızı hem dua ettik, hem onlara andık, hem de üzüntülerimizi ifade ettik. Çünkü gerçekten bunu anlatmakta güçlük çekiyorum. Düşünsenize, dünyanın ortasında 500 bin ila 800 bin resmi kayıtlarda bir soykırım var ve dünya bu konuya maalesef sahip çıkmıyor. Türkiye'de dahi bu konunun fazlaca gündeme gelmediğini görüyoruz. Bizler de Türkiye'de yaşayan Roman vatandaşlar olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Roman vatandaşları olarak, Müslüman Roman vatandaşları olarak dünyadaki bütün soykırımları kınamak adına, kime yapılırsa yapılsın, soykırım çok çirkin ve kötü bir şey. Ali İzzet Begoviç'in çok güzel bir sözü var. Bunu herkes bilir. Soykırımları hatırlatmazsak bu tekrarlanır. Hatırlatmak zorundayız. Soykırımları unutmamak adına bizler de bugün Türkiye'deki birçok ilimizden gelen dernek başkanlarımız ve temsilcilerimizle beraber bugün burada bu sabah namazı buluşmasını gerçekleştirdik. Ve siz basın mensubu arkadaşlarımıza da bu anlamda sesimizi duyurmak adına bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ve bununla da alakalı inşallah bu sesi getirmek adına bu dergi gösterdik. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.